Feri Kaşif Şenpınar, Ferihan Şenpınar, Selmin Çalış Şenpınar.
Bu benim dedem, bu benim anneannem, anneannem, bu benim dedem, ismi Yaşar. İki tane de halam, halam var.
Babam Servet, kardeşim Begüm, anneannem Hamide, öbür dedem de Zühtü.
Ben Ayşe Aslı, kardeşim Hasan Hilal, abim Ahmet Yağız, annem Aynur, babam Halim Hakan. Babam Hilmi, abi Kuzey ve ben Aren.
Anneannem, babaannem, anneannemin ismi Dursune, babaannemin ismi Müteber.
Babam Muzaffer, annemin kardeşi teyzem Sema, annemin kardeşi dayım Umut, babaannem Meloş, Meliha gerçek ismi.
Meloş.
Babam Serkan Tepebaş. Halam Songül Çakır, babam Ali Çakır, anneannem Emine Telafer, dedem Dursun Telafer.
Dedem Mustafa, anneannem Ayşe, teyzem Tuğba, ablam Ayça, ben Nevra.
Evet.